Umarım görebiliyorsunuz yeterince. Asena Tümer. Biraz daha büyüteyim. Şu anda Baran Harput'u görüyor musunuz? Statleri net. Baran abartı. Kürt diye mi? Kaya Ülgen. Oğlum Kaya'nın bile statini yapmışım ya. Arkadaşlar ben Allah değilim. Ben Allah değilim. Ağzınız böyle ağzınızdan yel alsın öyle lafları. Yes, yeter artık. Ben Allah değilim. Ee, bir dakika. Bir saniye. Barbaros Çepni'yi zaten biliyorsunuz. Sığmayacak ya. Baran'ı biraz küçültüyorum Kürt diye. Bekle. Bir dakika. Oğlum her şeyi screenshot iyi yapmak kolay değil ya. Hı. Dur. Bu kim? Behçet Daddy. Alper Daddy var. Bir de Behçet Daddy var. Behçet Daddy. Tamam. Ömer Tunç. Bak Ömer'i bile yapmışım. Yani side karakter, supporting karakter. Ömer'i de yapmışım. Bunlar biraz fazla büyük oldu ama. Turan ve Ayı Murat'ı yapmışım. Oğlum, Ayı Murat'ın strength'ine bak on. <laughs> Ayı Murat şey. Ayı Murat Fallout'ta gereksiz fazla strength'li karakter. Ama başka çok yerden nerf yemiş la. Başka çok yerden nerf yemiş oğlum. Baksanıza şuna. Görüyorsunuz değil mi? Aa, herkes yetişemiyor ha. Bu kim? Turan. Tamam. Turan'ı ve şeyi sonra koyarız. Bu da Kemal'dir. Yes sir. Bu kim? Tolga Erlik var da niye error'lü çıkmış? Tolga'nın karizma on. Persuasion sekiz. Willpower sekiz. Ke- yani Kemal'e yakın. Hatta Kemal'den daha fazla karizması. Çünkü insanları daha iyi yönlendirebilen bir tem operatif. Ha burada düzgün Tolga burada. Ee, şimdi Kaya'ya odaklanalım. Kürdü gönderelim. Behçet average. Bu arada mesela Behçet süper karakter. Ama bakın dikkat edin. Behçet O P değil hiç. Karizması yüksek, great ama perfect değil. Diğer çoğu şeyi kötü. Intelligence falan da yani sekiz genel olarak ama yani hiçbir stat'i O P değil ama en keyifli karakterlerden biri Behçet lider olarak. Ömer'i ne yapmışım? E, Ömer de bayağı average. Melee ve Strength'te iyi. Ayı Murat tamamen Strength build yapmış. Başka hiç bok yok. Asena'yı geç. Kaya'ya bir bakayım. Kaya ne yapmışım? Kaya Kaya'nın zekası dokuz. Kemal'e yakın zekası olan tek adam. Ee, yani tabii potansiyel bu tabii. Hani applied zeka değil.
Onuşa Kaya bayağı averaj ya. Ama çömez e, şöyle bir şey olabilir. Level atladıkça belki de hani çok sık değil, nadiren upgrade edebiliyordur statleri. Oğlum Barbaros'un mechanical'ına bakın oğlum. on, on, on. Kürdandan size yapar yani. Kürdandan yapar size titreşen. Pilsiz. O kadar iyi mechanical'ı. Adam motor yapabilir yani. Ramjet motor yapabilir. Kaya'nın intini sekiz gösterip dokuz yapmış. Oğlum sen nasıl bir otistsin Umut? Umut sen nasıl bir otistsin bunu gördün lan? Oğlum herif heksag heksagon diyorum. Herif e, şeyde e, dekagon mu lan bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Dekagondaki herif şeyi gördü adam, helal olsun Umut'cum ya. Valla sen onu ne yaptım? Bir şey sildim. Ee, başka o dönemden hazırladı. Bunların hepsini indirdim artık elimizde. Açarız yayında. Ee, abi abi evimin fotoğrafları ya Irvine şey Orange County'de. Oğlum çok fark yani, ekonominin de Amerika'da da yani. Projemiz hayırlısıyla kapıdan bakma ve kazma kürek yakma vakti gelmeden sizlerle olacak. Artık yavaş yavaş bazı sahneler, jenerikler ve karakter detayları paylaşmaya başlayabiliriz. Asena Tümer karakteri, Ahu Türk Pençe, Ahu Türk Pençe, Asena karakteri, bak bak, İnternette terbiyeli olduğum dönemler, masumiyet, masum, masum Alper era, innocent, siz yokken, ee, Börü öyküsünün bel kemiği. Dünyada çok az yerde bulunan, faal çatışmaya gidebilen, şehit olan ülkesi için erkeklerin ardında değil, yanında duran kadın kahraman ayrıcalığı, polis özel harekatın alameti farikalarından biri. Gerçek bir öyküden ilham alınmış olan Asena'nın öyküsü, Türk kadınının gerçek niteliğinin, Tomris'ten Nene Hatun'a cesaretli olmasının bir temsili. Oyuncusu Ahu ile oturup konuşurken her karaktere hazırladığımız gibi bir R P G tarzı karakter tekerleği tasarlıyoruz. Şşt, tekerlek dedi. Size, sizden bahsetmiyor ama karakter tekerleği, character wheel tasarladık. Bunu mangalardan tutun doksanlar R P G'leri tarzında İngilizce yazıp onları detaycılığımızı... Ne? Gramer terk Alper Çağlar. O karakterin en ufak gücü ve eksiğine dair bilgilendirmek için rol inşası sürecinde oyunculara veriyorum. İstisnasız tüm oyuncularımız da karakterlerinin zayıf ve harikulade yön, hem zayıf hem harikulade yönlerini bu sayede çabucak etüt edebiliyor. Bunu her projeye yapmak benim, ya bunu her projeye genelde, bunu her projede genelde yapıyorum. Öykü evreni yaklaşımımızın bir yansıması. Hakikaten de böyle Panzehir'de de bu var yani. İlk Göktürk'te de var zaten biliyorsunuz. O dönemden bir şeyler bakacağım. Bir dakika. <clears throat> Da Sleeve. Oğlum hiçbir zaman yapılmamış Blu-ray'in sleeve'ini tasarlamışlar. Oh shit. Hiçbir zaman daha iki Blu-ray çıkmadı ya. Ee, DoorDash Order Orange County. Hamburger söylemişim. In-N-Out. Ya yok. E, In-N-Out'tan getiriyorlardı galiba. Bu ne? Ee, bir dakika. Rian Johnson'ı Rian Johnson'a nefret şeyleri yapmışım. Rian Johnson. Ya Star Wars'u bitirdikten sonra böyle hepinizi yapacak bu Star Wars'u öldüren herif diye.